Torunum ne istiyor? Ben dondurma istiyorum. Böyle bir tarif biliyorum. Bu kızarmış dondurma. İstenilen kıvamda dondurma elde etmek için içinde parçalara ayrılmalıyız. Aa, bu çok kolay. Büyük anne, ikimiz de bunu biliyoruz. Tak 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 tak. Çok kolay ya. Bıçaklarına dikkat edin genç bayan. Ve yiyecekleri mutfağa dağıtma.
Okay.
Amatörler işe konulduklarında böyle oluyor. Hayır, bu hiç iyi değil. Orijinal tarife göre yapacağım.
Okay.
Sütü ve kremayı düz bir yüzeye dökmeniz gerekir. Herhangi bir meyveyi kesmek, bendeki çilek ve süt ekleyin. Şimdi her şeyi kesebilirsin. Karışım sertleştiğinde kese ve sarabilirsiniz. Evet, ben de bunu yapabilirim. Kesmek ve bükmek zor değil. Şimdi bardağa koyacağım ve süsleyeceğim. Krema da ekleyeceğim. Soluk görünüyor. O yüzden gökkuşağı renkli Skittles şekerleri süsleyeceğim. Güzellik için şeker tüpü ve Oreo kurabiyesi. Şimdi büyük annen de dondurmasını kesecek.
Awesome!
Onlara çilekli sos da ekleyeceğim. Büyük anne, yanlış yapıyorsun. Bana ver sosu. Ayrıca jelibon ayıları koyacağım. Ve meyveler ekleyeceğim. Çilek ve sonra yaban mersini. Ve her şeyi böyle süsleyeceğim. Tadam! Mükemmel. Ne kadar kötü bir iş. İşte Jane, izle ve öğren. Dondurmayı limon kabuğuyla süslemelisiniz. Limonun ekşi tadı dondurmanın tatlılığıyla mükemmel bir şekilde uyacak. Limon kabuğundan alışılmadık bir süs yapabilirsiniz.
Yes!
Ve dondurmanın şeklini daha uzun süre tutması için biraz buz ekleyelim. Ve en kaliteli restoranlarda olduğu gibi servis yapmak için kuru buz kullanacağım. Ve kuru buzla böyle ekleyeceğim ve süsleyeceğim. İşte. Şefin ne güzel bir şey yaptı. İnanılmaz bir şey. Evet, büyük annenin dondurması o kadar etkileyici görünmüyor. Ama ablasının bardağında bir sürü malzeme var. Ama bakalım küçük Gloria ne seçecek? Bunu istiyorum. Vay be, burada çilekli krema var. Çok lezzetli. Vay be, ne süs ama. Orada ne var? Vay canına, istediğim şey. Çok fazla duman. Ey.
Evet, bu ekşi ya. Bu tuhaf görünüyor. Tadı pek iyi değil. Bunu seçiyorum. Yaşasın, bu benim. Hoşuna gideceğini biliyordum kardeşim. Büyük anne Gloria yemek istiyor. Lollipop istiyorum. İşte böyle renkli çubuk üzerinde. Aa, büyük annen çok kötü görüyor ama yapacağım, anlaşıldı. Karamelin kaynatılması gerekiyor. Bunu yapmak için şekeri alıp suya ekleyelim. Ve şimdi durmadan karıştırmalıyız. Sen de mi biliyorsun bu tarifi Emma? Tekrar ediyor ya. Sürekli kavga ediyorlar. Bıktım artık. Zor bir şey yok. Su ve şeker. Bir tencereye koyun ve karıştırın. Şekeri döktük. Suyu da.
Oh.
Kalıplara dökmeden önce karamelin sıcaklığını kontrol etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde çatlayabilir. Mükemmel. Şimdi kalıplara dağıtabilirsiniz. Ve biraz rengarenk yapacağız. Tam Gloria istediği gibi. Evet büyük anne, izle ve öğren. Kesinlikle. Gloria renkli bir şeker istemişti. Evet, bende de boya var ama doğal. Büyük anne sen çok güçlüsün. Büyük annen hala bir sürü şey yapabilir. İşte şimdi kalıplara dökebilirsiniz. Karamel dönmeden önce çubukları yerleştirelim. Tamam, karamel dondu. Şimdi şeker toplayabiliriz. Vay canına. Büyük annen takdir etti. Karamelleri böyle sarıyoruz ve şimdi döndürüyoruz. İşte böyle. Harika oldu. Vay canına. Aa, yanmış bir şey kokuyor. Aa, bu benim karamelim yanmış. Torunum sen çok sakarsın. Ne yapacağım peki? Ben de bir şey yapmak gerekiyor. Kız kardeşim için renkli hamurları var. Onlardan böyle sosisler yapacağım ve Emma yaptığı gibi saracağım. Ve ben de gökkuşağı lollipop yapacağım. Gerçekten yenmez olmayacak ama çok güzel. Güzel çıkıyor. Böyle döndürüyoruz ve rengarenk oluyor. Her şey hazır. Neyi seçeceksin Gloria? Büyük annenin şekerini mi? Kız kardeşinin mi? Yoksa şefin şekerini mi? Bunu İstiyorum, bunu istiyorum. Her zamanki gibi görünüyor. Tadı ne kadar tuhaf. Bunu deneyeceğim. Tuhaf, benim hamurum gibi oynuyor, kokuyor. Deneyeceğim. Evet, bu benim oyun hamurum. Hamurumu kim bozdu? Aa, ne kadar güzel. Çok tatlı ve güzel. Onu seçiyorum. Yaşasın, ben biliyordum. Şimdi cips yemek istiyorum. Evet, bu hazırlanması kolay bir yemektir. Jane'in kız kardeşi Şefi büyük anne çok iyi başlıyor. İşte böyle. Şimdi patatesleri ince dilimlere keseceğim. Hey, bende böyle bir şey yok ama. Öyleyse neyle keseceğim? Ya bir bıçak bulmalıyız. Ya ne bulsam? Aa, buldum. Benim tarağım. Korkunç bir şey. Neden ya? Bakın ne kadar güzel dilimler yapıyor. Hayır, en güzel cipsler bende olacak. Bakın nasıl bir makinem var. Bununla patatesleri çok güzel olarak kesebilirsiniz. Sopalara yapıştırıyoruz böyle ve işte ortaya çıkanlar. Ne var ya, büyük anne daha güzel yapıyor. Patatesleri tavada kızartacağım. Patates kızartması istedi. Kızarmış patates değil. Ben de çok güzel bir şey de hazırlayacağım. Fritöz mü? Ben de öyle yapacağım. Sonunda her şey hazır. Servis yapmak güzel kalıyor. Kırmızı biber ve tuzla. Büyük annen de bitirdi. Benimki de çok komik olacak. Baksanıza bir sürü ketçap var. Sadece tuza ihtiyacım var. Al torunum, ye hadi. Büyük annenin cipsleri çok güzel kokuyor. Kardeşinin cipsleri de iyi görünüyor. Ama şefin cipsleri çok güzel. Nereden başlasam? Bu ne böyle? Çok fazla ketçap var. Muhtemelen Jane pişirmiş. Ketçapı çok seviyor. Neyse yiyebilirim. Bunlar kızarmış patates mi? Hey, hiç istediğim gibi değil. Vay canına, ne kadar havalı. Tadı müthiş. Lezzetli, onları seçiyorum. Evet, ben kazandım. Sevgili torunum ne istiyor? Patates kızartması. Harika. En lezzetli patatesleri yapacağım. Önce yağı tavaya dökmeniz gerekir. Şimdi patatesleri kesin ve iyice kızartın. Büyük anne, bu patates kızartması hiç benzemiyor. Neyse.
Böylesi daha iyi. Demek ki bu turu ben kazanacağım. Tamamdır. Patatesleri temizleyeceğim. Ay, bıçakla iyi olmuyor. Özel bir temizleyiciye ihtiyacım var.
Yes!
Şimdi başarmalıyım. Evet, işte patatesler böyle kesilmeli. 1, 2 ve her şey hazır. Ve kimse bir tavada patates kızartması yapmaz. Sonuçta bir fritöz var. Patatesleri koyduk. Ve yağda kızarttık. Şu altın kabuğa bakın. Harika. Patateslerim nerede? Hepsini temizledim mi? Ne yapacağım? Endişelenme tatlım. Ama sossuz ne patates olabilir ki? Ketçap benim için değil. Ben şefim. Ve dünyanın en iyi şefleri hepsi domates salçasını kendi yapıyorlar. İşte bu sanat eseri. Mükemmel patates kızartması. Herkes patatesi kızartmış ama bende bunlar var. Ne yapacağım peki biliyorum. Sadece sipariş verebiliyorsam neden acı çekiyorum? İşte patatesler.
Oh.
Ev yapımı patates kızartması. Şeften patates kızartması. Vay canına, her şey ne kadar lezzetli bunun dışında. Patatesler lezzetli görünüyor. Deneyelim. Aa, ne kadar acı. Acı olmak istemiyorum. Burada neyimiz var? Lezzetli. Bu patates kızartmasını sevdim. Yaşasın, ben kazandım. İşte böyle. Pekala, şimdi ne pişiriyoruz? Yumurta istiyorum. Kolay. Her yemek sevgiyle hazırlanmalı. Bu yüzden yumurtalarımı kalp şeklinde yapacağım. Sosisleri kızartmanız ve sonra yumurtayı kırmanız gerekiyor. Sadece mükemmel oldu. Ateş ne kadar fazlaysa o kadar çabuk kızarır, öyle mi? Sobayı açalım. Şimdi yumurta. Ay, kabuk düştü. Belki fark etmezler. Böylesi daha lezzetli olacak. Hayır, yine de kabuğu görebiliyorum. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Karıştıracağım. Aa tatlım, belli ki bir şeyler ters gitti. O zaman süt ekleyeceğim. Şimdi kesinlikle hiçbir şey görünmüyor. İzleyin ve öğrenin. Gerçek aşçılar böyle yapar. Tavaya gerek yok. Tost makinesine ihtiyacımız olacak. Soğan ve sarımsağı keselim.
Sonra avokado. Hepsini karıştıralım. Harika. Şimdi karıştırıcıya gönderelim. Harika bir birleşim çıktı. Onu tostun üzerine sürmeliyiz. İşte böyle. Ve şimdi yumurta zamanı. Bir tanesi yeterli olacak. Onu bir kaseye ayıralım. Ve kaseyi kaynar suyla bir tencereye koyuyorum. İşte böyle harika bir yumurta yaptım. Sadece yemeği güzelce servis etmek kaldı. Bu harika. Son dokunuş. İşte böyle. Mükemmel. Vay canına, bu gerçekten harika oldu. Benim de yemeğim böyle olmalı. Ketçap ve hardal tam gereken. Tatlım, emin misin? Hazır. Bakalım bakalım. Bu pek iyi görünmüyor. Vay canına kalp. Büyük anne, bu yumurta kesinlikle senin. Çatal gerekmiyor. Onu ellerimle almak istiyorum. Lezzetli. Burada ne varmış? İlginç görünüyor. Tadı nasıl? Evet, garip bir şey. Kesinlikle büyük anne kazandı. Oh torunum, çok sevindim. Bu sefer ne pişireceğiz? Pizza. Pizza mı? Ay zor bir şey. Peki onu nasıl pişireceğim? Muhtemelen hamuru yapmam gerekiyor. İşe yaradı. Ya da pek değil. Ay, neden bu kadar yapış yapış? Vay canına, bir fikrim var. Hamurumu al tatlım. Teşekkürler büyük anne. Peki ya sen? Ay tabii ya. Sorun değil. Yeni hamur yapacağım. Sadece birkaç malzemeyi karıştırmamız gerekiyor. Ve hazır hamuru sıcak bir tavaya dökeceğiz. Pizza için harika bir temel olacak. Sonra ketçap dökelim ve sağlıklı sebzeler ekleyelim. Biraz da peynir. İşte bu. Gerek olan tek şey beklemek. Kim böyle pizza yapar ya? Temel için özel bir mısır unu gerekiyor. Bunu sadece benim gibi profesyoneller bilir. Hamuru yoğuruyorum. Şimdi bir temel oluşturmamız gerekiyor. Bunun için hamuru böyle uçturuyoruz. İşte böyle. Vay canına, ben de böyle istiyorum. Hadi uç. Ops, düştü. Of ya, şimdi kirli. Bunu nasıl düzelteceğim? Biliyorum, bunu saklayabiliriz.
Biraz ketçap, biraz zeytin, biber sosis. Ayrıca her şeyi kapatabiliriz. Ve tabii ki basalım üzerinden. Ay ne korkunç bir şey. Keşke bunu görmeseydim. Sebzelerden kurtulalım. Domates salçası, pepperoni ve peynir. Gereksiz bir şey yok. Şimdi pizzayı mikrodalgaya koyalım. Bırak pişsin. İnanılmaz derecede lezzetli olacak. Mikrodalga mı? Hayır. Tost makinesi yeterli olacak. Onu böyle koyalım. Evet, umduğum gibi olmadı. Ben de harika oldu. Sadece başka bir türlü olamazdı. İşte benim pizzam. İşte benimki. Ve benim sanat eserim. Pekala deneyelim. Sanırım biri beni zehirlemek istedi. Bu korkunç. Ama bu iyi görünüyor. Deniyorum. Evet, tadı da fena değil. Vay be, bu pizza mükemmel. Ve en lezzetlisi. Ben olmasam kim kazanabilirdi yani? Hadi ama. Pankek istiyorum. Ben bir pankek ustasıyım. Kolay. Ateşi daha güçlü hale getireceğim. Harika. Şimdi hamuru dikkatlice dökün. Zamanında çevirmek çok önemlidir. Eğer büyük bir tane pişirebilirsiniz, neden bir sürü küçük pankek yapılacağını anlamıyorum. Ayrıca sıradan bir pankek çok sıkıcı. Ama jelibonlu. Harika. Aa, jelibon eridi. Ya, bunu kim düşünebilirdi ki? Tamam, başka bir pankek yapacağım. Bu sefer M&M's'le. Ve bir tane daha renkli bir şeyle. Ben de krepleri akçaağaç şurubu ile kaplayacağım. Ama iyiler. Geride kalamam. Buldum. Hamura Nutella eklerseniz hamur çikolatalı olur. Önemli olan iyice karıştırmaktır. Ortasına da bir parça çikolata koyalım. Harika. Çikolata müthiş oldu. Çevirelim ve bekliyoruz. Meyveler pankeki süslemek için.
Ve üzerinden de çilek şurubu dökeceğim. Sadece müthiş oldu. Hazır. Bende de hazır. Sevgiyle pişirdim. Dünyanın en iyi pankekleri. Benimkini en çok seveceksin. Bunu şimdi öğreneceğiz. Iy, bu yenmez bir şey. Peki ya büyük annemki? Oo, lezzetli. Pekala. Şef ne yapmış? Harika. Ama yine de büyük annem kazandı. Yaşasın.